yirmi sekiz Şubat'la da ilgili şunu söylemekte fayda var. Onun da yani hakkını teslim etmek için söylüyorum. Yılmaz Tunca var Flash televizyonunda. Daha tanklar yürürken beni canlı yayına davet etti. Ben de telefonla katıldım ve dedim ki yapılması gereken Genelkurmay Başkanı'ndan albaya kadar hepsinin emekliye sevk edilmesi. Fakat hocayla konuşulduğunda hoca o kadar büyük bir devlet adamıydı ki dedi ki çok kan dökülebilir. Onun için böyle risklere hiç gerek yok. Biz hazırız. Dört defa mı kapat, beş defa kapatırlar, olur biter. Biz ama kan dökülmesine karşıyız. Ve ondan dolayıdır. Yoksa öyle korkmak, morkmak, yok imzayı çakmasaymış falan filan. Bunlar palavra. Bunlar palavra. Onları... Evet. Evet, Mücahit Erbakan'dır. Öyle kolay iş değil. Kıbrıs'a çıkmak için imzayı çakan adam. Öbür tarafta o imzayı çakmaz idi. Eğer çok fazla kan döküleceğini bilmeseydi. Dolayısıyla şimdi bize kimse masal anlatmasın.